Bugün sizlerle Fast and Furious e, izleyenler bilir. Oradaki serisinin arabalarını göstereceğim. Ben de Hot Wheels olanlarını gösteriyorum. Birdeki Hot Wheels'lerden yok. Sadece iki ile üç ve dört var. Bu ikideki Skyline, e, Paul Walker kullandığı Skyline çok güzel bir araba. Bunu buraya koyalım. Burada e, Camaro var. Bu da güzel. Bunu buraya koyalım. Şimdi üç. Burada şey araba var. Şeyin karakterin. Burada da Drift King'in üç yüz elli Z'si var. Burada Mustang'i var. Biliyorsunuz Drift King dağda yaparken ölüyordu. Burada Dominic Toretto'nun Chevrolet S S'i var. Sonra kırmızıydı, sonra kırmızı oldu konvoy olması için. Burada Ford Gran Torino var. Güzel bir arabamız. Şimdi beşe geçelim. Burada beşteki trenden, trenden atladıkları Corvette var. Ne güzel. Burada yine e, Paul Walker'ın kullandığı şey var. Porsche var. dokuz yüz on bir. Bunu buraya bırakalım. Koyalım. Sonra altıya geçelim. altı. Dominic Toretto'nun kullandığı Dodge Daytona var. altıncı filmden. Paul Walker'ın kullandığı Ford var. Mavi desenleri var. Filmi izleyenler izlesin. yedinci filme geçelim. Dom'un e, kız arkadaşın kullandığı Dodge Challenger var. Siyah kırmızı videosunu çektik. Dominic Toretto'nun kullandığı Dodge Charger var. Offroad versiyonu. Şimdi sekize geçelim. sekizdeki Ice, Ice Charger var. Chevrolet Impala var ve Plymouth Emikuda ne bu? yetmiş yedi Plymouth, evet Plymouth'muş. Evet arkadaşlar. Evet, benim arabalarım böyle. <clears throat> Fast and Furious arabalarım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.